Selamın aleyküm değerli arkadaşlar, abilerim, kardeşlerim. İnşallah iyisinizdir. Şimdi sırayla sizlere biraz da doğal anlatalım. Doğal tesbihler geldi elimize. Bunları da sizlere tanıtalım. İnşallah hoşunuza gider, beğenirsiniz. Ama videoya başlamadan önce sizlere çok güzel bir hafta sonu diliyorum. Ben bu videoyu çekerken hafta içi ama sizlerden de bir şey rica ediyorum. Diyorum ki lütfen hani videoyu izliyorsunuz. Hani bir emek veriyoruz biz burada. Videoyu çekmesi, anlatması, yüklemesi o kadar dert ki. Sizlere hiçbir şekilde video karşısında e, u, şu, bu demiyorum. Ben videoları çekerken ders çalışır gibi çalışıyorum. Defterime yazıyorum, sizlere anlatacağım şeyleri ezberliyorum ve karşınızda hiçbir şekilde hata, kusur işlememeye çalışıyorum. Sizlerden de ricam bir abone olursanız, yorum yaparsanız hani biraz daha ön planlara çıkalım. Beğenirseniz çok mutlu olurum. Videoyu 1000 kişi izliyor. Ortalama 5-10 kişi yorum yapıyor ve ortalama 10 kişi beğeniyor. Hadi bildiğin en fazla 60-70 kişi beğeniyor. Lütfen biraz daha destek verirseniz biz de sizler için çok ama çok güzel videolar çekmek istiyoruz. Şimdi o zaman şöyle sizlerle doğal tesbihleri geçelim. Yeni gelen elimize doğal tesbihler. Şu maskot kukayı çoğunuz biliyorsunuz. Instagram hesabımı takip eden çoğu insan biliyor ve bunlar şu maskotlardan çok az kaldı. Elimizde kampanyalar yapıyoruz. Tespitte çok uygun fiyatlarla ilerliyoruz ve sizler için bunlar. Ve şuradaki gördüğünüz ve ne ya? Bak o kadar da çalışmıştım aslında. Bunu da söylemiştim. Çalıştım V demeyeceğim. Ama kelimeleri ezberlerken genellikle V kullanıyorum ama olsun, hiç önemli değil. Videoyu anlatmaya devam edelim. Şu tespihlere, anlattığım tespihlere ulaşmak istiyorsanız açıklamadaki Instagram adreslerimden, şahsi ve şirket hesaplarımdan bana ulaşabilirsiniz. Sizlere yardımcı olurum. Şöyle bir maskot kuka tespihimiz var. Küre kesim. Ortalama kaç ölçülerindeymiş bakalım. 11.8, 11.6 ölçülerinde. Çok güzel bir çekimi var ve maskot çok güzel renk alıyor. Böyle mısır işçilikli ama hani sanki böyle usta işi gibi bir tesbih. Görüntüsünden çekimine kadar aşık olacağınız bir tesbih. Fiyata gelecek olursak fiyat da dip rakamlarda vereceğimiz bir fiyat size. Uygunun uygunu. Burada gelen tespihlerimizin hepsini uygun vereceğiz. Şimdi burada niye fiyat söylemiyorum? Şimdi burada fiyat söylersem zaten yorum yok, beğeni yok. Etkileşim daha da az düşecek. Bunun için özel bir video çekmiştim. Esnaflar niye fiyat vermez diye. Bu kadar sorgulamayalım. Açıklamaya yorum yapın, Instagram'a yazın. Deyin ki ekran fotoğrafı alın. Bakın şöyle bilerek bekletiyorum. Ekran fotoğrafı alıp da bunu Instagram adreslerimden birinden sorarsanız çok uygun bir fiyata bunu vereceğim. 50 taneden fazla almıştım. Şu anlık 20 tane kaldı. Bunları da size sahiplendirmek isterim. Şöyle düşünün, bir anda 20 tane mi 30 tane mi ne satılmış? Çok uygun fiyatlı olduğu için hızlı satılıyor. O zaman kaçırmayın. Haydi açıklamadaki Instagram adresimden sizleri bekliyorum. Maskot kukamızı koyuyoruz. Mısır işçilikli maskot kukamız. Şunu hiç gördünüz mü hayatınızda? Şimdi görmeyen çoğu insan vardır. Tesbih sevip de bunu görmeyen insan vardır. Şimdi bu tesbih nedir? Bu tesbih sırçalı kuka. Şöyle bu tesbih sırçalı kuka arkadaşlar.
Erbabacan atölyesi olması lazım. Sırçalı kuka. Çekimi çok güzel. İki tane var sadece elimde. Eğer isteyen var ise de bunları da uygun fiyata sizlere nasiplendiririm. Şurası kırık değil. Burası freni arkadaşlar. O kadar güzel fren yapmış ki şöyle tekrardan göstereyim size. Şöyle sisteminden tutun her şeyine kadar. Şöyle hemen. Böyle bir sırçalı kuka gördünüz mü? Görenler ben böyle bir sırçalı kuka gördüm yazarsa çok mutlu olurum. 11.5'a 6.6 yani 11'e 6, 11'e 7 de diyebiliriz, 11'e 6 da diyebiliriz, artık o size kalmış, bana küsmeyin. Şöyle çekimi çok güzel. Sırçalı kukalar biraz daha koyu sırçalı kuka görmüştüm. Mesela şuradaki tarz, hani şu tarz sırçalı kukalar görmüştüm. Ondan da iki tane geldi. Çok hızlı bir şekilde satıldığı için onların videosunu çekemedim. Çekimi çok güzel olan doğal bir tesbih diyebilirim size, sırçalı kuka. Kukanın en özel kısmı diyorlar piyasada. Ben demiyorum. Öyle diyorlar. Benim için kukanın her modeli özeldir. Şöyle iki tane olan tesbihim. Şurada da bir tane var. İki tane var. Özelden ulaşırsanız ilk mesaj atan iki kişiye bunlar çok özel bir fiyata sizlere sahipleneceğim. Ama özelden kastım piyasalara gelen zam mı, ürünlerin fiyat artışını, her şeyini görürseniz çok mutlu olurum. Çünkü bazı şeyleri söylerken eğiliyorum çünkü utanıyorum. Ahmet Özdemir işçilikli yılan ağacımız var şurada. Ahmet Özdemir atölyesi diyeyim hatta, işçiliği demeyeyim. İşçiliği dersek ayıp etmiş oluruz. Çünkü bu atölyeden çıkma ürünler yılan ağacı. Şöyle freminden tutun çekimine kadar. Yılan ağacını bilirsiniz, duymuşsunuzdur. Bir ağacın gövdesinden yapılan güzel bir doğal ürün. Koleksiyonlarda süslenen bir şey. Kuka ile aslında eşdeğer tarzında çok güzel bir ürün. Benim için gözümde öt ve pelesenk kadar etmiyor. Çünkü onların ekstradan bir de özelliği var, kokuları olması. Şöyle bir yılan ağacı. Bundan da iki tane var elimde. İsteyen olursa iki tane Ahmet Özdemir Atölyesi. İsteyen olursa Instagram adresimden açıklamadaki ulaşabilirse çok mutlu olurum. Bunları da onlara özel bir fiyat vermiş oluruz. Şöyle hemen bunu da size göstereyim. Doğal. Bu videomuzda doğal serisi. Ya çekim doğalın farklı oluyor ya. Hoşuma gidiyor. Şöyle bir şey deyip de bir de teşekkür etmek istiyorum. Necmettin Şit Allameoğlu. Allameoğlu tespihçiliği biliyorsunuz. Zamanında biz de reklamını yaptık. Eski kurt diyebilirim kendisine. Eski topraklardan. Şu an kendisi de Brezilya'da. Eğer videomuzu izlerse selam olsun. Onun bana hediye ettiği bir tesbih var. Bir tesbih ki bir tesbih. Adını söylemişti ama not almadığım için unuttum adını. O zaten açıklamaya eğer bu videoyu izlerse bu tespihin ne olduğunu yazar. Çok güzel bir tesbih. Ben bu tespihi kaç senedir piyasadayım, böyle bir tesbih görmedim. Eğer sizler böyle bir tesbih gördüyseniz ne olduğunu yazabilirsiniz. Bir pelesenk türüydü büyük ihtimalle ama ney pelesenkli bir şey söylemişti yabancı dil olarak. Çok güzel bir tesbih. Bunu kullandım. Epey bir kullandım. Çekimi çok lezzetli. Çok ağır da değil, çok hafif de değil ama kukadan hafif, pelesenkten ağır diyebilirim sizlere. Hemen bunu da kenara kaldırıp şöyle bir Tespihe geçmek istiyorum. Kemane işçilikti. Fikret Gümüş'tü galiba ya. Bunun da ustasını unuttum bir anda. Püskülü gümüş püskül. Fikret Gümüş olması lazım eğer yanlış hatırlamıyorsam. Kemane tornasında yapılmış bir ürün. Kuka. Kemane tornası neyi bilen var mı? Bilen varsa bir açıklama yapsın. Bilmeyenler de öğrensin. Tam olarak ben biliyorum, hani el tornası, çıtlık tarzı eski zamanların tornası diyebiliriz size. Onun için de özel bir video çekeceğim ama hani gerçekten akıcı ve en detayına kadar anlatabilecek biri lazım bize. Onu bulup güzel de bir kemane tornası hakkında video çekmek istiyorum. Şöyle güzelliğe bakar mısınız? Bunun da hemen ölçüsünü vereyim size. 8 milime 11 milim diyebileceğimiz bir ürün. Çekimi böyle çıtır çıtır çok güzel ve bunu kullanılmış. Bunu da koleksiyonerin birinden aldık. O koleksiyoner de Gürkan abimiz. Gürkan abimizden iki tane kuka aldık. Biri Mehmet Aydın kullanılmış bir ürün. Bir tanesi de Fikret Gümüş. Şu kemane tornalı, şu gümüş püskül. Püskülünü de unutmayalım. Gümüş püskül. Şuradan hemen almışken Mehmet Aydın usta işi tespihimizden devam etmek istiyorum. Hemen ölçüsünü vereyim başlamadan. Bunu da Gürkan abimizden aldık ve Gürkan abimiz bunu kullandı. 9'a 9,5 ölçülerinde, 9'a 9,5 ölçülerinde renk almış. Epey bir kullandığı bir ürün. Çekimi çok lezzetli. Bunu bir ara kuka tespihleri olarak video çektiğimizde detaylı bir şekilde bu tespihi de göstermiştik. O zamanlar tabii kameramız kötüydü ve net bir şekilde gösterememiştik. Şimdi sizlere net bir şekilde bunu göstermek istiyorum. Renk almış. O zamanki halini görebilirdiniz. Biraz daha açık renklerdeydi. Şimdi ise gayet iyi renklerde Mehmet Aydın usta işçilikli kuka. Seçme habbelerden yapılmış. Hiçbir türlü çürük çarık yok. Hiçbir türlü kırık yok. Çekimi, lezzeti çok güzel. İp yolları 3-4 kat ip atmışlar. Gayet başarılı bir tesbih. Hemen bunu da kenara bırakıyorum. Şuradan Muhammed Raşit Abak usta işçilikli bir ürüne geçmek istiyorum. Bundan iki tane gelmişti. Bir tanesini çok güzel bir insana sahiplendirdik. İnşallah bunu da sizlerden birine sahiplendiririz. Bu da hiç daha kullanılmadı. Diğer tespihlerden bir tık daha büyük bu. 9'a 11,5 ölçülerinde olan bir tesbih. Seçme habbelerden yapıldığı nasıl belli. Şöyle ip yolları, her şeyi parıl parıl parlıyor. Çekimi çok güzel. İstanbul şey yapmışlar. İstanbul modeli usulü ayraç yapmışlar. Uf. Harbi var ya, ben manyağım ya. Ben tespihin sesine manyağım ya. Şunu duydukça çıldırıyorum, kafayı yiyorum bak. Bırakamıyorum ya Allah'ım, bırakamıyorum ya. Şöyle Miraç Pembegül genç bir ustamız. Bunu da biliyorsunuz. Bundan da iki tane yaptırmıştık. Bir Beyzi model yaptırmıştık. Bir tane de kapsül model yaptırmıştık. Beyzi modeli güzel bir arkadaşımıza sahiplendirdik. 11'e 9 ölçülerinde dok bir malzeme, genç bir ustamız. Çekime bakalım.
Abi ya ben videolarda tespih çekmesem olmaz mı ya? Devamlı yazıyorsunuz videolarda tespih çek diye. Çekmesem olmaz mı? Şöyle sikkesi var ustamızın. Sistem yapmış. Şöyle kayıyor mübarek yağ gibi elde. Çok güzel bir tesbih. Bu da eğer isteyen var ise Instagram adreslerimden bütün Instagram adreslerimi açıklamaya bırakacağım. Oralardan bize ulaşırsa, iletişime geçerse uygun fiyatta, gerçekten söylüyorum, haddinden fazla bir kar koymayacağım. Gerçekten uygun fiyata sizlere bunu sahiplendireceğim. Şöyle Japon kirazı. Japon kirazı bu kimindi? Mehmet Erbabacan Atölyesi. Hemen ölçüsünü verelim. 11'e ölçemiyorum. Şöyle ölçemeyiz. 11'e 7, 7 11 ölçülerinde. Bundan da 2 tane geldi. Bir tanesini sadece size şöyle söyleyeyim. Trendyol hesabımdan 489 liraya sattım. Ama diyorum ki bu videoyu izleyip de Instagram'dan bana mesaj atan insana 489 liraya sattığımın faturasını kestim. Onu size gönderebilirim ve size vereceğim fiyatı gördüğünüzde şok olacaksınız. Bir tane kaldı Japon kirazı ağacı. Çok güzel çekimi olan çok güzel üründür. Öyle söyleyeyim, doğal sonuçta farklı bir ürün. Diyorum ki hızlı olan yetişir. Bu sefer mesaj atıyorlar bir hafta sonra, 2 hafta sonra kaldı mı diye, kalmıyor. İnanın kalmıyor. Ya YouTube'dan ya Instagram'dan ya da Trendyol'dan, hepsi buradan, dolaptan bir yerden bunları satıyoruz. O yüzden hızlı olan yetişir diyelim. Şöyle bir ürün daha var. Bu normalde atölye işçilikli bir ürün ama eskinin eskisi. Bunu da bir koleksiyonerden almıştık. Videosunu hatırlarsınız. Ben yine göstermek istedim. Çünkü iki tane vardı ve bir şeyli vardı. Püsküllü vardı. Bir tane de sistemli vardı. Ya bunun sistemini bile değiştirmeyeceğim sattığımda. O kadar söylüyorum. Sistemini dahil değiştirmeyeceğim ki yani çok uygun fiyata vereceğim. Bu şeyden yazana çok uygun fiyata vereceğim. Kullanılmış, renk almış, çıtır çıtır bir ürün. Bunun sistemini siz değiştirin. Gümüş püskül mü takıyorsunuz? Ne yapıyorsanız yapın. Hata bulmak sıfır. Hiçbir şekilde hata bulamazsınız. Hata bulduğunuz andan itibaren anında geri iade alırım. Ürünüme bu kadar da kefilim. Doğal kuka. Çok da güzel bir ürün. Aşık olacağınız bir ürün. Sona saklamışız bunu. Sona sakladıysak övmekte bunun astrolistler en son çıkar diyelim. Videomuz bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşme dileğiyle.